O kaleciyi geçemezsin.
Evet aynen öyle abi.
Bunlar bize 17 gol attı.
Söyleme bari ya.
Abi 17 atacağımız geride desene daha. Nasıl kızdırıyor bu? Hocam iyidir ya.
17 17 gol kim atmış la?
Kaleciyi oturtmuşlar.
Bunlar bize 17 gol atar diyor.
Tabii la o 17 tane attık. Ondan önceki hafta 29 attık.
Ne diyorsun?
Abi kaleciyi oturtmuşlar.
O açılış maçları çok kötü oldu ya.
Kaleciyi oturtmuşlar abi.
Nasıl 29 attı bu?
Peri...
Ne, ne diyorsun la?
Daha o adamları değiştirdikleri halde öyle attılar.
Kaleci iyi, kalecisi iyi.
Gol mü oldu lan?
Adem'i laç ettiler lan.
Arkaya arkaya. Hayat arkaya.
Kendileri atacak birazdan.
Bir daha at. Devam bir daha. Arka boş. İbrahim abi.
Bağırma la görüyorsun adamlar duyar.
Sıkıntı yok abi. Gole ihtiyacımız yok. Bir bir.
9-3 oldu lan.
Abi şansımıza da ilk o kale bu takım buna çıkmış bize.
Vallahi la iyi. İyi
İş çıktı daha iyi oldu ama.
Biz bitti bir daha abi. Bundan sonra
Çok güzel oldu.